Gaziantep'te boşanma aşamasındaki eşi tarafından on iki yerinden bıçaklanarak ağır yaralanan kadın verdiği sekiz günlük yaşam mücadelesini kaybetti. Acısı ve öfkesini yüreğinde yaşayan oğlu annesinin katili olan babasının en ağır cezayı almasını istiyor.
Babam diyecek adama söylüyorum bunu da, Allah seni bildiği gibi yapsın. Allah seni bir daha o hapisten çıkarmasın. İnşallah dilerim Allah'tan müebbet yersiniz.
Olay yirmi yedi Ekim Çarşamba günü Şahinbey ilçesi Dumlupınar Mahallesi'nde yaşandı. İddiaya göre Ali Çakır bir süredir beş yüz lira nafaka yüzünden tartışma yaşadı ve boşanmak üzere olduğu eşi Behiye Çakır'ın annesiyle yaşadığı evinin önüne gitti. Evin önünde bir süre bekleyen şahıs daha sonra elindeki bıçakla eşi Behiye Çakır'a saldırdı. Kadın vücudunun çeşitli yerlerinden on iki bıçak darbesiyle ağır yaralandı. Çakır kaldırıldığı hastanede tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Katil zanlısı da tutuklanarak cezaevine gönderildi.